Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle hep beraber arkadaşlar. Bugün X Record'la video çekmeyeceğim arkadaşlar. Bugün Mobizen'le video çekeceğim. Ama arkadaşlar siz sorun. Yorumlara yazın. Mobizen'i mi takayım? Mobizen'le mi şey yapayım yoksa X Record'da mı? Yani eski video çektiklerimi onunla mı yapayım? Yani ben Mobizen'de şey yapamıyorum. Kameramı şey yapamıyorum. Ama ben zaten kendim yüzümü göstermeyeceğim. İstemiyorum arkadaşlar. İlk bir 100 abone olalım arkadaşlar. İnşallah bir 100 abone olalım. İnşallah belki gösteririz. Haydi videoya başlayalım arkadaşlar. Bütün ne ya? Bugün arkadaşlar azıcık karnım ağrıyor, tamam mı? İyi konuşamıyorum arkadaşlar. Yani çok konuşmayacağım. Bugün savaş topu oynayalım. Yani iyi hep bugün sonucumuz olsun, ile savaş topu oynayalım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videoya başlayalım. Evet arkadaşlar başladık. Bu Mobizen'i eski video kanalımda şey yapıyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar çok az abonem vardı. Böyle arkadaşlar 13 tane abonem vardı arkadaşlar. Ama artık geliyorsunuz bana like atıyorsunuz. Çok seviniyorum. Hayır ya. Aa, zehirlen zehirlen. Ah be. Ya Mr. P'yi burada niye giyiyorsunuz Allah'ım? Kesin öldük ya. Geberdik ya. Crow. Adamsın. Adam değilsiniz ya. Hay. Arkadaşlar bir dakika bir. Videoyu durduracağım. Yeniden geleceğim. Evet arkadaşlar geldim yeniden. Şimdi bu olaya yenildik arkadaşlar. Colt'la çok iyi oynuyorum. İnşallah güzel kişiler çıkar bize diyerken kötü çıktı galiba. Yenildik. Ama inşallah da yenilmeyiz. Çünkü arkadaşlar yorumlarda yazmışsınız. Abi niye bu kupadasın? Noob musun sen? Yeni mi oynuyorsun Brawl Stars? Arkadaşlar lütfen.
<clears throat> Ben önceden bile Brawl Stars oynuyordum. 6 kere sildim Brawl Stars'ı. Sinirlenirken. Ama arkadaşlar ne yapayım yani. Kusura bakmayın. Kupadayım. Hay nereye atıyor ya? Hay nereye atıyor? Yani görüyorsunuz pro oynuyorum. Bu kupada pro oynanmaz. Aslında. Haydi. Helal be. Şaşa. Şaşı. Kim ya? Galiba Zaşa yazacaktım. Almanlarda şey var. Ah. Colt'la kazandık ama iyi. Ama zaten aslında Bo'la da kazanırdık ama. Hay şu nani. Hay şu. Gel lan. Oo, Poco öldürdü. Selam kanka. Arkadaşlar ama lütfen hangisini kullanayım? Yani çok güzel video olmuş yazarsanız size kalp atmam. Haberiniz olsun. Anca bu dediklerimi şey yapanlara şey yaparım. Ama mükemmel video ya da hayır ya. İstemiyorum yani arkadaşlar. Anca yazayım istediğiniz şeyi kullansam. Yani ben exclude ediyorum arkadaşlar. Mobizen'i çok sevmedim. Haberiniz olsun. Hay ne yapıyorsun? Gol atsaydı var ya sizin ne yapardım? Evinizi bilseydim var ya, hacker olsaydım bunların evine giderdim. Evine giderdim. Evini yangın yapardım. Aman aman aman. Oo! Anam nani? Oo! Oha arkadaşlar. Yuh, nooblar sizi, noob noob. Oh, bu kadar kolay arkadaşlar. Bu hem. Gördünüz arkadaşlar, yani Colt benim profilim arkadaşlar. Colt'la ben profiyim.
Colt'la profim arkadaşlar. Tekrar oynaya basmayacağım arkadaşlar. İstemiyorum. Arkadaşlar bu videonun adı, yani videonun sonuna gelmedik. İyi ile savaş topu oynayacağız. Belki istiyorsanız yorumlarda yazın. Yani hangi oyunları istiyorsanız. Arkadaşlar bir tane bir şey yazın. Ama arkadaşlar Mobizen'i kullanayım ya da X koltuğu kullanayım. Onu şey yaparsanız çok sevinirim. Yani galiba siz videoma bakmıyorsunuz. Çünkü anca mükemmel video olmuş arkadaşlar. Size anlıyorum dediğinizi. Siz videoma bakmıyorsunuz. Hem de geliyorum arkadaşlar. 47 abone, 45 abone, 48 abone. Vallahi şimdi yine çıkarsanız delirme hayaletine gireceğim arkadaşlar. Ah haydi Bibi. Adamsın lan. Ulan sen olmasaydın var ya ne olurdu? Hay Allah'ım ya. Bibi olsaydı mahvederdim. Uy, oraya vuracağını biliyordum. Çünkü şey hep arkaya gittik. Dur dur. Bak. Ha gidin. Hayır ya. Mahvet Bibi şunları. O sen diyorsun orada balonla. Buraya koru sen taretim. Güzel taretim. Ama belki de değilsin. Sen de take it, sen de take it.
Hey, you broke my guitar.
Şuraya. Haydi Allah, haydi Allah. İşte bu. Gelme. Gelme diyeken geldiler. Bir anam Gale diyecektim. Çünkü orada... Hayır ne yaptım? Hayır ne yaptım abi, ne yaptım abi? Hayır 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 hayır.
Hayır ya. Hayır ya. Yenildik be. Son karakterle oynayacağım arkadaşlar. Ondan sonra bitti video.
Time to take care of the weeds.
Kupamı geliştireyim inşallah.
Rosa's my name, botany's my game.
Tik almak istiyorum. Tik almadım daha çünkü. Noob'ların Dynamike'ı. Oo. Kardeşim arkadaşlar. Kardeşimde şey bir on vardı var ya. Oo. Hayır. <clears throat> Haydi haydi vur. Allah'ım ya. Oho arkadaşlar bu ne? Ben olsaydım tak diye atardım. Al öl geber. Korumam var, öldüremezsiniz beni. Hayır. Bir kovur. Zehirden öldü ya. Oha oha, sakin ol. Sakin ol. Abi. Şu Byron var ya, bana da çıksaydı bari, kardeşime çıkardım. Bana da teşekkür etmiyor. Allah Allah. Ayıptır, günahtır ama. 7 yaşındaki çocuk. Hayır ya, zehrinden ölüyorum hep. Sen Laz Kopat değilsin. Hay Allah'ım, Laz bir kere sizden bile daha iyi oynuyor. Mahvedeceğim seni, mahvedeceğim. Demek seni mahvedeceğim dedim. Arkadaşlar siz oruç tutuyor musunuz? Ben tutuyorum. Hem de arkadaşlar bugün akşam saat 4'te, yani yarın akşam saat 4'te işte azıcık dışarıya karanlık havalar. Arkadaşlar karanlık havalar çok seviyorum. Hayır şu sun turu olsun artık, bitsin ya.
Hem de adını Laskopat yazmış.
Hello, hello, hello.
He he, Las'ın inandık. YouTuber o. O kadar iyi oynuyor ki sizden 2000 kat daha iyi oynuyor. Kardeşim. Oo, Dynamite ne yaptın? Aa. İşte bu nooblar sizi be.
Take care of the weeds.
Ah. Az kaldı kupaya. Arkadaşlar. Tiki inşallah alırız arkadaşlar. Roblox videoları çok çektim. Brawl Stars videoları çok çektim. Yorumlara da yazarsınız hangi oyunları oynayalım. Bir Play Store edin. Seviyorsanız yüklerim, oynarız. Among Us'u sevmedim arkadaşlar. Ama arkadaşlar diyerseniz ben yaparım arkadaşlar. Ne dediğinizi yaparım. O zaman arkadaşlar videoya bakmayı unutmayın. Videoya bakmıyorsunuz. Ve like de atmıyorsunuz. Lütfen like atın. Like bekliyorum sizden. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmazsanız, yani kanalımda yeniyseniz hemen abone olun arkadaşlar. Çok sevinirim. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.